Herkese merhaba arkadaşlar. Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Ekonomik düzenlemeleri de içeren torba kanun teklifi gece yarısı Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda kabul edildi. Genel kurulunda görüşülecek kanun teklifinde asgari ücretli işçi çalıştıran işverenlere devlet yetmiş beş lira destek verme kararı aldı. Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Devletin asgari ücretlilere yönelik işverene verdiği ücret desteği torba kanun teklifinde yer aldı. Buna göre işverene sektör ayrımı yapılmadan ayda yetmiş beş T L asgari ücret desteği sağlanacak. iki bin on altı yılında yapılan benzer çalışmada işçinin işveren olan yükünü hafifletmek amacıyla uygulama ilk kez faaliyete alınmıştı. Fakat iki bin yirmi bir yılında kanuna ilişkin tarih güncellemesi yapılmamış ve işverene verilmesi gereken söz konusu destek verilmemişti. Kanun maddesinin Meclis Genel Kurulu'nda kabul edilmesinin ardından devlet tarafından asgari ücretli işçi çalıştıran işverenler desteklenmiş olacak. Bu desteğin asgari ücretle çalışana yansıyıp yansımayacağı ise henüz belli değil. Peki arkadaşlar, verilen bu destek hakkında sizler neler düşünüyorsunuz? Değerli fikirlerinizi yorumlara bekliyorum. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif edebilirsiniz. Görüşmek üzere.